İnanılmaz bir süratle ve hızla ve uyumla sürece dahil oluyorlar ve bu anlamda da başarıyı da çok daha üstün bir biçimde yakaladıklarını görüyorsunuz. Kadınların iş başvuru oranları da yüzde yüzün üzerine çıktı ve bu şekilde talebi de görebiliyoruz. Tabii eskiden zaten fırsat vermezler diye hiç girişimde bile bulunmazken artık çoğu zaman erkeklerden fazla kadın adayı e, masada görmek bizim için e, kıvanç sebebi. Yani aslında zihninizi ve bakış açınızı değiştirdiğinizde toplum doğasına, yani e, hızlıca eşitliğe ulaştığını görebiliyorsunuz. Onun için sadece ve sadece zihinsel ve bakış açısı değişimine ihtiyaç duyduğumuzu buradan e, bütün yöneticilere, herkese iletmek isterim. Atatürk yine bir başka cümlesinde der ki, kadınların karar mekanizmalarında yeterince yer alamıyor olmaları çok önemli bir eşitlik ve adalet sorunudur. Bu aynı zamanda insani ve toplumsal kalkınma adına büyük bir eksiklik, büyük bir kayıptır. Yani yüz yıl önce bu sözleri sizin kulağınıza fısıldayan bir liderin e, kurduğu bir devletin e, ortamında ya da topraklarda doğan birinin e, bunların kulağında çınlamaması mümkün değil. Eğer zihinsel olarak buna açıksanız zaten size muazzam bir yol göstericinin olduğunu görebiliyorsunuz. doksan bin kişilik Büyükşehir Belediyesi takımımızda artık kadınların en üst düzeyde katılımlarıyla yönetildiğini buradan sizinle paylaşmak isterim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilkleri yaptık. İstanbul halkı adına dünyada medeniyetlerin beşiği diye tariflediğimiz, dünya bir ülke olsa başkenti İstanbul olurdu dediğimiz bir şehirde, bu kentte yaşayan herkes adına bu öncü adımları atmaya devam edeceğiz ve bu konuda elbette çok kararlıyız. Zaten bizim de yönetim kurulunda Kadın Derneği ile aktif işbirliğimizin de bu vesileyle başladığını da ifade etmek isterim. İlk önce iki genel sekreter yardımcımız, sonraki dönemde iki genel müdürümüz bu programlarda mentörleriyle buluştu ve güçlü liderliklerini pekiştirme fırsatı yakaladı ki bir kısım yöneticilerimiz şimdi yine bizimle beraber burada. Bu dönemde inşallah bir genel sekreter yardımcımız ve bir genel koordinatörümüz programdan faydalanacak. Bir danışmanım da programda mentor olarak yer alacak. Dolayısıyla aslında biz de organik bir bağla bu derneğin bir nevi etkin çalışanı konumundayız. Bana da bir görev verilir mi bilmiyorum. Eğitim de alabilirim, mentörlük de yapabilirim fırsat bulursam.
Tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, de yaptığımız e, Dilek, sana bakarak korkumdan bunları söylemiyorum. Bütün söylediklerim tamamen e, kalben yaşadıklarım, hissettiklerim. <laughs> Eşim öyle bir bakıyor ki bir yerde eksik yap- yapıyor mu, yapacak mı diye. Tabii hayatta e, sınav bitmez. Ben e, yaptığım her iş veya işlemde e, anneme, eşime, kızıma, kız kardeşime sınav verir gibi işimi yaptığımı belirtmek isterim. Şu anda bu konuda evde muazzam e- hesap soran bir kızımız var. Ee, evde kendisini yarışan, yarıştıran iki abisinin de önüne geçeceğini böyle e, ısrarlı bir şekilde, inançlı bir şekilde ifade eden on iki yaşında bir kızımız var. E, o ısrarı, e, inancı ve de mücadeleci tavrı bazen beni e, korkutuyor diyebilirim. Yani o denli inanç yüksekliği yaşıyor. Hele hele kadın voleybolcuların başarısından sonra bu bayağı ivmelendi. Yani böyle dört beş kat arttı. Ee, bu etrafımı kuşatan bu alanda e, bu dörtlü e, diye saydığım kadın sahasındaki e, erkek pozisyonuyla sınavımın büyük olduğunu da e, buradan belirtmek istiyorum. E, onun için biraz itinalı cümleler kurmaya elbette e, dikkat ediyorum. Tabii <clears throat> az önce e, değerli sunucularımızın da ifade ettiği gibi yüze yakın e, çocukların kreşle, yani hayata yenik başlamamalarını sağlayan bir atılımı atmamız ve inşallah bunun sayısını yüz elliye çıkartarak senede neredeyse yirmi bine yakın çocuğu hayata güçlü bir şekilde başlatmanın e, süreci bizim için çok büyük bir adım aslında. E, bu tabii ki bir öncü adım. Yani bütün toplumdaki kreş sorunu çözecek değiliz ama burada hem çocukların yetişmesi ama inanınız ki aynı zamanda oralardaki e, annelerin hayata katılmaları ile ilgili e, adımlarının e, adımlarını atıyor olmaları, öyküleri birebir dinlemek müthiş bir deneyim. E, bu e, tam da arzuladığım bir şey. İnanılmaz yani bir özgüven. Birkaç kez böyle kreş çıkışında e, ziyaretlerimde rastladım. E, o annenin ağzından dökülen o güzel cümleler benim için hayatın en önemli ödüllerinden birisi. E, hem çocuğunun gelişimini övgüyle anlatıyor hem de e, evine e, para kazanarak giden bir kadın özgüveniyle benimle konuşuyor. E, bütün bunlar benim için e, çok olağanüstü bir e, ortam diyebilirim. Yine az önce söylediğim on beş yıllık siyaset yaşamımda ev ev gezerken haykırışların e, evimden dışarı çıkamıyorum, çocuğumla gezemiyorum e, ya da iş hayatına atılamıyorum diyen annelerin hayatını kolaylaştırmak, onlara bir Fırsat eşitliği sağlamak adına attığımız bir adım var. sıfır dört yaş arası çocuğu olan annelere ücretsiz ulaşım kartı veriyoruz. Şimdi bunu e, bunu farklı algılayanlar, hatta beni biraz sorgulayanlar da oldu. Niye babalara vermiyorsunuz diye. E, ama burada aslında bir eksikliği tamamlamayla ilgili atılan bir adımdı bu. Bunun memnuniyetini de size tarif edemem. Bu kart sayesinde çalışıyorum diyenlerle bile rast, rastladığımı ifade etmek isterim. Yine e, Enstitü İstanbul İSMEK'teki e, büyük sayıda kadın öğrencilerin meslek yaşamı ile ilgili atılan adımlara eşlik etmesi, yine özellikle istihdam ofislerimizde e, işe yerleştirdiğimiz yüz altmış bine yakın e, insanın yüzde kırkının kadın olması, e, bunların her birisi aslında e, toplum içerisindeki büyük eksikliği giderme ile ilgili kurumsal yaptığımız işler ve attığımız adımlar. Ee, özetle İstanbul'u kadınlar için çok daha adil, çok daha yaşanabilir ve çok daha umut dolu bir kent yapma arzumuzdan e, hiçbir zaman geri durmadık, eksiltmedik, hatta çoğaltarak yol yürüyoruz. Bugün Gelecek İçin Kadın Gücü Zirvesi'nde kadının iş dünyasında ve toplumun her katmanında eşit ve güçlü temsili yolculuğumuzda ilham verici ve yön gösterici birçok konuşma ve tartışmanın yapılacağını biliyorum. Mutlak buradan bize de düşen dersler olacaktır. O anekdotları elbette önümüze koyacağız. Burada bulunan temsilci arkadaşlarımla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi gündemine ve hatta siyaset ekosisteminin de gündemine taşıyacağımızı ve orada iyi sınav verme konusunda da öncü adımlar atacağımızı burada bulunan bütün kıymetli e, hanımefendilerin ve beyefendilerin huzurunda söz veriyorum. Bu değerli zirveye katılarak iş dünyasında çeşitliliği ve kapsayıcılığı hayata geçirmek adına e, neler yapıldı ve daha neler yapılabileceği konusunda bizleri aydınlatacak olan tüm değerli konuşmacılara ve misafirlere de e, hoş geldiniz demek isterim. E, ve özellikle burada hem ilk konuşmacı Murat Bey hem ben e, tam da bu sorumluluk duygusuyla bu kürsüye çıktığımızı ve tam da e, işte toplumsal cinsiyet eşitliği noktasındaki birlikte adım atılması mecburiyetinin e, göstergesi açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. E, hiç kuşku yok ki gelecek kesinlikle kadının gücüyle aydınlanacaktır. E, kadın mücadelesi Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu tarihten ve kuruluş günlerinden Yoğun bir biçimde vardır e, ve bu yönüyle çok öncü, çok kahraman e, kadınlarımız vardır. Her birinin önünde e, saygıyla, minnetle eğiliyorum. E, bu kadın kahramanların bugünün toplumunda da var olduğunu biliyorum. El ele, kol kola e, ve özellikle e, Yönetim Kurulu Kadın Derneğimizin de e, bu yöndeki adımlarını da bir nevi kutsal bir yere taşıyarak onlara da e, başarılar diliyorum. Hep birlikte başaracağımızın altını çiziyorum ve özellikle e, derneğin e, manifestosu olan e, bir e, seslenişle, cümleyle sözlerime son vermek istiyorum. E, varız, buradayız ve hazırız. Hep birlikte olacağız ve hep birlikte koşacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun Sayın Başkan. Çok teşekkürler ediyoruz. Var olun.